Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemin yarım asırlık baklavaya rakip çıtır çıtır, incecik, kat kat ve oldukça lezzetli katmer tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Katmerin hamuru için on su bardağı böreklik unu yoğurma kasesinin içerisine aldım ve üstüne bir yemek kaşığı tuz ilave ettikten sonra un ve tuzu iyice karıştırıyorum. Unun ortasında bir havuz oluşturuyorum ve yavaş yavaş su ilave ederek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Kullanmış olduğum suyun ısısı oda ısısında. Kesinlikle çok sıcak ya da çok soğuk su kullanmıyoruz. Toplamda bir buçuk litre su kullandım. Fakat kullanılan su miktarı onun cinsine, kalitesine ve markasına göre değişkenlik gösterecektir. Lütfen sizler de videoda olduğu gibi yavaş yavaş ilave ederek yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde edin. Evet, yarım litre daha suyu ilave ettikten sonra hamuru toparladım. Hamuru toparlar toparlamaz iki yemek kaşığı kadar unu tezgaha alıyorum ve hamuru güzel bir kıvama gelene kadar yoğuruyorum. Hamuru tezgaha aldığımda en az beş altı dakika mutlaka yoğururum. İyi yoğrulmuş hamur daha güzel sonuçlar aldırıyor ve kolay açılıyor. Lütfen sizler de hamurunuzu iyi yoğurmaya dikkat edin. Evet, beş altı dakika boyunca hamuru yoğurdum. Bakın, ele hafif yapışan bir hamur elde ettim. Şimdi bu büyük hamuru ortadan ikiye bölüyorum. Sonrasında parçalara ayırıyorum. Büyük boy bir gözleme tavasında pişireceğim için ben bezeleri büyük tuttum. Sizler lütfen tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizin boyutunu ayarlayın. Çok büyük bezeler yaparsanız küçük bir tavada pişiremezsiniz. Parçalara ayırdığım hamurları bezeler haline getiriyorum ve un serpmiş olduğum tepsiye yerleştirip üzerlerini bir poşetle kapatıyorum. Bu işlemleri yaparken çok fazla un kullanmıyorum. Lütfen hamurunuz zemine ya da elinize çok fazla yapışmadan un kullanmayın ki hamurunuzun dokusu bozulmasın. Evet, hamurların tamamı hazır. Böyle tepsilere yerleştiriyorum. Üzerlerine biraz un serpiştirdikten sonra üstlerini bir poşetle kapatıp hava almalarını engelliyorum ve böyle en az yarım saat boyunca hamurları dinlendiriyorum.
Hamur dinlenirken bizler de iç harcını hazırlayabiliriz. Zincir marketlerden almış olduğum bu şekildeki hazır haşhaş paketlerinden tam üç tane kullanıyorum. Her birini derin bir kasenin içerisine aktardıktan sonra sırasıyla malzemeleri sizlere tanıtarak ilave ediyorum. üç paket haşhaş için iki yüz milimlik bardak ölçüsü ile bir su bardağı ince çekilmiş ceviz içi ilave ediyorum. Yine aynı bardak ölçüsü ile bir su bardağı ayçiçek yağı, yarım su bardağı tahin ve yine aynı bardak ölçüsü ile yarım su bardağı şeker ilavesi yapıyorum. Benim kullanmış olduğum un miktarı oldukça fazla olduğu için iç harcını da fazla fazla ekledim. Sizler dilerseniz açıklamalar kısmında vereceğim malzemeleri yarı yarıya indirerek dilediğiniz adetçe ve miktarca hazırlayabilirsiniz. Evet, malzemelerin tamamını iyice karıştırdıktan sonra böyle akışkan bir kıvam elde ediyoruz. Çok sulu değil gördüğünüz gibi, çünkü içerisine aşırı yağ eklemek istemedim. Şimdi bu malzemeleri bir kenara alıp hemen dinlenmiş olan hamurları açmaya başlıyorum. Hamurumuz hem yumuşak hem de dinlenen bir hamur oldu. O yüzden çok fazla gerekmedikçe un kullanmayacağız. Az bir un miktarı ile hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Lütfen gerekmedikçe un ilave edip hamurunuzun dokusunu bozmayın. Evet, hamuru servis tabağından biraz büyük olacak şekilde açıyorum ve içerisine bolca hazırlamış olduğum iç harcından ilave ederek kaşık ile yayıyorum. Dilerseniz benim gibi direkt elinizle de yayabilirsiniz. İç harcını elimle sürerken hem hamuru esnetip büyütmüş oluyorum hem de her tarafına bolca iç harcından sürebiliyorum. Videoda da gördüğünüz gibi hamuru her aşamasında haşhaş sürerek ve dikkatlice katlayarak beze haline getiriyorum. Hamurların yarısını bu şekilde hazırlıyorum. Bir diğer yarısını da yuvarlak olarak hazırlayacağım. Her iki kısımda da hazırlanmasını sizlerle detaylıca paylaştım. Hamuru yine aynı büyüklükte açtıktan sonra yine bolca iç harcından yerleştirip elimle yayıyorum ve hamuru rulo haline getiriyorum. Düzgün bir rulo oluşturmak için uçlarını esnetip hamuru dikdörtgen hale getirirseniz silindir hale getirmeniz oldukça kolay olacak. Evet, hızlıca hamura şekil veriyorum ve son olarak gül böreği şeklini verdikten sonra bezelerin bir kısmını da bu şekilde oluşturuyorum.
Evet, oluşturmuş olduğum bezeleri tekrar tepsiye yerleştiriyorum ve üzerlerini kapatıyorum. İlk hazırlamış olduğum bezeden olmak üzere hepsini sırasıyla açmaya başlıyorum. Hamurları biraz dinlendirirseniz daha kolay ve hızlı bir şekilde açabilirsiniz katmerlerinizi. Hazırlamış olduğum katmer hamurunu çok az unla önce parmak uçlarım ile esneterek genişletiyorum ve sonrasında merdane ile istediğim büyüklükte açıyorum. Bu hamur dilediğiniz büyüklükte açılabilir fakat tavanıza ne kadar sığıyorsa, ne büyüklükte sığıyorsa lütfen o şekilde açın. Evet, katmeri kırk santimlik bir tavaya sığacak büyüklükte açtım. İnceliği de bu şekilde. Hemen tavayı ısıtmaya başlıyorum. Bir taraftan da tereyağı erittim ve bu şekilde kaynatıp tereyağını bir kenarda bekletiyorum. Ve ilk katmeri artık pişirmeye başlayabilirim. Diğerlerini de böyle üst üste hazırladım. Hızlıca hazır olan katmerleri pişirmeye başlıyorum. Katmeri pişirmeye başlamadan önce tavayı iyice ısıtıyorum ve elimle katmeri düzeltip pişirmeye başlıyorum. Katmer hafiften göz göz kabarmaya başladı. Hemen üzerine fırça ile biraz tereyağı damlatıyorum ve katmeri sık sık çevirerek nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Katmer çok güzel bir şekilde kabarmaya başladı. Bakın böyle sık sık çevirerek pişirirseniz çok rahat bir şekilde kabarıp içi de rahatlıkla pişecektir. Katmeri ters düz ettikten sonra diğer tarafını da iyice yağlıyorum. Her iki tarafı da iyice yağladıktan sonra katmeri nar gibi kızartıyorum. Dilerseniz yağlama işlemini sonrasında da yapabilirsiniz. Katmerin her iki tarafı da güzelce kızardı. Bir tarafını yağlamamıştık. Sadece yağ damlatmıştık. O tarafı da güzelce yağladıktan sonra katmeri bir tepsinin üzerine yerleştirip sizlerle birlikte yuvarlak olan katmeri açıp pişiriyorum. Gül böreği gibi sarmış olduğumuz katmeri de aynı şekilde açacağız. Yine çok az un ile merdane ile esneterek açmaya başlıyoruz. Oldukça kolay açılıyor çünkü yeteri miktarda bunlar da beklerken dinlendiler. Şimdi hızlıca hepsini açıp onları da sizlerle birlikte pişiriyorum. Evet, katmeri çevire çevire her iki yönden de açtım. Kenardan böyle haşhaşlar çıkabilir. Hiç sıkıntı değil. Şimdi açmış olduğum katmeri tavaya yerleştiriyorum ve yine aynı şekilde diğerini pişirdiğim gibi çevire çevire katmerleri pişiriyorum.
Yuvarlak olan katmerleri tavaya oklava ile yerleştirdikten sonra yine diğerine yaptığım gibi üzerine birkaç damla tereyağı damlatıyorum ve ufak ufak kabarmaya başladığında çevirerek pişirmeye başlıyorum. Katmerleri muhakkak kabarmaya başladığında çeviriyorum. Bakın hafiften kabarmaya başladı. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum fakat kabarlığını sizler de pişirirken anlayacaksınız. Hafiften de kızarmaya başladı. Sık sık çevirerek kabarta kabarta katmerleri pişiriyorum. Yağlama işlemini mutlaka tavadayken yapıyorum. Sonrasında da az önce belirttiğim gibi yağlayabilirsiniz katmerlerinizi. Fakat bu şekilde yağlarsanız daha güzel kızardığını gözlemleyeceksiniz. Evet, katmerin her iki tarafını da nar gibi kızarttıktan sonra sizlerle birlikte çıtırlığını ve iç dokusunu test edebiliriz. İçi tel tel ve lezzeti gerçekten şahane. Yiyen herkesin çok beğendiği bir tarif. Birazdan sizlere dışının çıtırlığını da dinleteceğim. Son olarak tamamen soğuyunca katmerleri belli büyüklükte dilimliyorum ve buzdolabı poşetlerine yerleştirdikten sonra buzluğa kaldırıp dilediğim zaman çıkartıp ısıtarak servis ediyorum. Çıtır çıtır baklava gibi lezzetli, incecik ve kat kat katmer tarifini umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.